Merhaba arkadaşlar. Bir süredir Handcraft T V çekimlerine ara vermiştik. Ama şükür kavuşturana diyorum. Yeniden hızlıca geliyorum vallahi. Ben Zeliha Sunal. Handcraft T V'de bundan sonra çok sık videolarımızla beraber olacağız. Bugün size oldukça ilginç bir perde yapımı göstereceğim. Bildiğiniz pantolon paçası atıklarından, hani şu terzilere veriyoruz ya pantolon paçalarımızı, işte bunlardan bir perde yapacağız. Hem de çok güzel bir perde. Gerekli malzemeler: bir adet silikon tabancası, yedekleri, makas, doksan santim boyunda bir şey, böyle doksana yaklaşık iki santim eninde bir tahta çubuk, gördüğünüz gibi çuval ipleri, boncuklar, pantolon paçaları bol miktarda, bir adet ölçüm için metre, bunu delmek için bir tane matkap ve başlayalım. Bu biraz fazla iplik bırakan bir şey gördüğünüz gibi. Bunu e, kullandığımız yerde fazla dökülmesini engellemek için sağlama alalım. Biraz su içine beyaz tutkal döküyorum.